Arkadaşlar bugün eee, arkadaşlarımla tekneye bineceğiz ve denizde komik maceralara gireceğiz.
First person alsana, first person'a.
Ne?
First person alsana.
Evet arkadaşlar.
Ne?
First person'a.
Şak! Ee, ara, ve ben Fatih'in münasip
Ne yapayım?
First person al.
yerine vuruyorum. Bakın.
First person'a.
Fatih'in ben münasip yerine vuruyorum.
First person'ı mı alayım? Niye?
Bak Fatih bak arkana.
Evet. Bir dakika. Size bir, bir şey söyleyeceğim Fatih. Evet.
Efendim.
İzleyicilerim.
Şöyle şuraya küreği sal.
Abone olun. Yoksa gece JumboJosh sizi yer.
Evet ve abone olanlara beleş jumbo peluşu veriyorlar.
Bir de arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın.
Geçen. Evet, çekilişe katılmayı unutmayın.
Böylece Yusuf'u batırabiliriz.
Ya.
B C. Neyse.
Arkadaşlar herkes yerine geçsin. Fatih ön, ön tarafa geçecek.
Arkadaşlar kanala abone olup like attıysanız başlayalım. Bakın şimdi kürekle basılı
Ama bak
Kalk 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 kalk.
tutuyoruz.
arkadaşlar herkes sağ tarafa çeksin küreğini.
Tu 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 tu.
Tamam arkadaşlar.
Sol sol.
Bak hayır, şimdi sol gerek yok. Şimdi sağ tarafa. Yok lan sol sol. Abi benim kürek niye yere gidiyor?
Arkadaşlar bir kısım sola yapsın, bir kısım sağa yapsın.
Abi hayır. Sola sağ. Arkadaşlar bana salın. Bekle. Bak izle.
Selim, videodayım.
Bekle bana Meral amca.
Sesini tamamen kapat.
Meral dur. Eren dur. Kim yapıyor bunu?
Tara tara. Ben durdurdum.
Tamam. Bekleyin bana salın ben drift. Ya. <laughs> Kim yaptı? Bunu kim yaptı?
Nasıl yaptı o ya? Yusuf oyun.
Abi ben yaptım.
Yusuf oyun güzelmiş değil mi?
Ver! Ver! Sağ sağ. Ya da sol sol arkadaşlar, herkes sol. Lan oğlum sol tarafa.
Sola, sola yaparsan sağa gidiyor, sağa yaparsan sola gidiyor.
Oğlum zaten bizim sol tarafa yapmamız lazım. Abi kim yapıyor bunu? Yusuf bırak bırak. Yusuf sen yapamıyorsun.
Ya ben sola yapıyorum, görmüyor musun?
Eee tekrar o zaman neden yamuk gidiyor? Dalga yüzüne mi lan acaba?
Ne bileyim ben.
Büyük ihtimalle dalga yüzüne. Arkadaşlar üç iki bir yardırın. Bir sağ bir sol bir sağ sol. Sağ sağ. Arkadaşlar sağ tarafa. Yusuf sağ sağ.
Sağ yapıyorum.
Ee, arkadaşlar ben böyle dalgaya çıkarayım bak. Herkes sağ yapıyor. Ama dalga Aa, olmuyor.
Bu arada first person da çok zor.
Tabii oğlum. Kürek gözükmüyor ki.
Hiçbir şey göremiyor.
Of arkadaşlar. Bekleyin. Aha arkadaşlar sol. Bekle. Sağ sol sağ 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 sol.
Ya Efe bize komut vermeyi bırak ya.
Şimdi sol.
Hiç hoş.
Buna bana buna bana.
Efe bir şey diyeceğim. Sal bana komut. Sal bana sağ sol deme. Bak hiç hoşuma gitmiyor.
Tamam. Yunus. Lan.
Ben ne yapıyorum?
Sağ.
Eren durur musun?
Bak sağ sol de ama sal bana deme. Burada hepimiz beraber çalış.
Eee.
Ya ne yapıyorsun?
Eyvah hadi hayır hayır hayır.
Ha.
Hayır.
Hadi hadi.
Aha bittik arkadaşlar.
Daha bir dakika lütfen.
Sol tarafa herkes sol herkes sola.
Sola yapın, sola. Aha. Hadi.
İşte gidiyor.
Sol sol. Sağ tarafa.
Biraz sağ.
Herkes sağ tarafa.
Bakın arkadaşlar sürekli abanıyorsunuz.
Herkes sağ.
Biraz yapın biraz.
Oğlum biraz ya nasıl yapalım biraz? O zaman dalgalar sürükleniriz.
Tamam. İki tarafa da şimdi. Şimdi iki tarafa da.
Ha, abi sol sol şimdi. Hayır oğlum, eğer iki tarafa da yaparsan sol tarafa.
Ha, tamam.
Abi sol sol. Sol tarafa.
Çabuk. Eren ne yapıyorsun? Sol yapsana.
Ah.
Heh.
Oha. Bir sağ bir sol yapmaya başlayacağım.
Hadi.
Abi yolu. Hayır hayır hayır. hayır. Azıcık sağ sağ. Bak azıcık sağ yapalım çünkü şurada şey yok. Al işte. Malum şey yok.
Tamam, şimdi iki tarafa da birazcık Tamam.
Uuu düştü. Yapmayın. Sağ
<laughs>
Sağ, sağ,
sağ sol sol sol. Hayır hayır. Sağ yaparsak sol tarafa gideriz. O da bizi aşağı düşürür.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Bu oyunun part ikisi Eren arkadaşımda olacak. Rointi T R adlı kanalı var.
Abi abi biz geri gitme şampiyonası mı oynuyoruz?
Eren sen bu videonun yorumlarına kanalının linkini at, tamam mı? Çünkü part iki orada olacak.
Evet.
Senin kanalında da abone olsunlar yani.
Belli. O sırada videodan sonra Eren'den on Robux isteyen Fatih K.
Bu arada abone Bu arada abone, abone olmanın paralı olduğunu düşünsenize. Kimse abone olmazdı.
Aynen. Onun için gıcık YouTube yapamaz. Yapmasın. Aa, Yusuf bunu görecek. Aa, pardon Yusuf.
Bu arada ister YouTuber'lar isterse yapabilirmiş öyle bir şey ama tabii ki öyle bir şey yapmam ben.
sağ, sağ, sağ.
Zaten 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 kırk yılın başı abone kazanıyorum. Bir de onu iyice azaltmayayım.
Abi sol, sağ, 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 sağ. Arkadaşlar tamam. Herkes buraya geçti.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar buna geçiyoruz. Gelin yanıma. Oğlum sol tarafta ışınan bir yeri var. Ona basın. Sol tarafta ışınan bir yeri var.
Bir,
Sol tarafta Yusuf. Eren, Eren A F K çıktı evet arkadaşlar.
iki,
Ee, Eren Eren bize ışınlanır.
Videoyu durdurmuş.
sol,
Videoyu
Duanı verdin mi ezber duanı?
sol, sol.
Şimdi felak.
Felak.
Eren'i düşür.
Felak Nas'tan zordur, haberin olsun.
Eren Işık.
Ya arkadaşlar sol yapın
Felak Nas'tan zordur.
Biraz zor Fatih.
ya. Eren'i boş verin.
Ama konut daha zor herhalde.
Anladım ben oyunu.
Konut daha zor.
Tamam. Şimdi
Arkadaşlar bir tane.
Ezber verdin mi bugün?
bırakın biraz. Ya Fatih.
Ne?
Ha, sen yeni ezber aldın mı? Allahümme salli mi ezberleyeceksin?
Evet.
Sol, sağ,
Hocam Allah'ımı
Sağ sağ
sağ.
söyledi.
sağ sağ.
Evet arkadaşlar sağ tarafı direkt.
Okudun mu okudun bugün?
O, e, hoca bugün ya, yarına kadar ezberle dedi.
Ee, hadi, hadi. Lan oğlum bu ne? Bu nasıl dalga?
Ee, kız sende ezberlemek durumda yok.
Allahümme salli
Tamam hadi.
Tamam, sağ sol iki taraf.
Allahümme salli
Ala Muhammedin.
Şimdi sol, şimdi sol, şimdi sol.
Yavaş yavaş.
Sol. Aynen.
Allahümme salli
Şimdi full sol.
Allahümme salli ala
Lan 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 lan.
Allahümme salli ala
Abanın oğlum, abanın, abanın.
Muhammed
Bak işte.
ve ala ali
ve ala
Tamam iki taraf.
Muhammed
Şimdi biraz sağ yapalım.
ali Muhammed
Abi,
Sağ yapın, sağ.
kema salleyte
evet abi sağ, sağ tarafa, sağ.
kema salleyte
Ya burası işkenceydi.
ala İbrahim'e
Ala İbrahim'e
Tamam.
Ve ala
Herkes sağ. Herkes
Biraz
ve ala
sağ ama.
sağ sağ şimdi iki tarafa.
ali İbrahim.
Şimdi hayır. Oğlum şimdi.
Ali İbrahim.
Ha şimdi sol.
İnneke.
Hayır sağ.
İnneke
Hayır
Sağ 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 sağ.
hamidun mecid.
sol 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 sol. Ay yok lan sağ. Kafam da karıştı benim.
Ne yapalım, kontroller çok zor.
Anne, inneke deyince inneke hamidun mecid diyeceğini anladım.
Sinir bozucu ama acayip
Hmm.
Çünkü e, e, orada bazı
eğlenceli bir oyun.
Evet.
Sağ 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 sağ.
kişiler okuduğu için.
Evet.
Orada bazı kişiler Allahümme salli diyor.
Hayır.
Aha sol. Ben, ben sol yapıyorum, diğeri de sağ yapsın.
Allahümme
Allahümme ala Allahümme salli
Tam sağ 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 taraf arkadaşlar. Lan hayır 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 hayır.
Allahümme ve ala.
Düşme sakın.
ve Allahümme ala
Sağ
Hazır.
Önden.
Olmadı.
Nişan al ateş.
Acele etme. Allahümme salli
Allahümme salli
ala Muhammedin
ala
Arkadaşlar arkaya bakın.
ala Muhammedin
Arkaya yapınca ileri gidiyor.
Nasıl lan? Aa çok mantıklı.
ala Muhammed
Eee gidilmiyor.
Muhammedin
Muhammedi
ve ala
İki tarafta yapacak.
ve ala
Oğlum ama bir tek sağ yapabiliyorsun arkada olduğun için büyük ihtimalle.
ali Muhammed
Ali Muhammed
Ben yapamam.
Bir dakika, ben arkaya oturup yapayım.
kema salleyte
Sağ.
kema salleyte
Sağ.
ala İbrahim'e
Abi öyle değil.
ala İbrahim
Arka taraf çok baskın oluyor.
ve ala ali İbrahim
Ya oğlum baktım ya, hemen
ve ala İbrahim
ve ala ali İbrahim.
sinirleniyorsun sen.
ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Eren geldi.
Aha, hemen geçelim.
Seni hafız yapalım. Sen çok çabuk ezberliyorsun.
Ne?
Lan sağ, sağ, sağ tarafa.
Sen çok çabuk ezberliyorsun. Seni hafız yapalım mı?
Hayır.
Sağ sol.
Hafız ne demek?
Bekle.
Hayır.
Kur'an-ı Kerim'in hepsini tamamen ezbere bilmek.
Sağ, sağ.
Sol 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 sol.
Şimdi sol, sol.
Eren sol sol yap, hayır.
Bırakmadan baştan sona okuyabilmek.
Heh. Geçtik mi? Ben geçemedim.
Yapabilir misin?
Ben de geçtim.
Geçemedim.
Biraz daha dinle.
Yardırın geçtik. Işınlanma tarafından hemen geçelim.
Yaparım ya.
Lan.
Birazcık şimdi okursun.
Arkadaşlar lan, lan.
Benim oğlum yapar ya, benim oğlum
Eee,
Ben kurdum.
yapar ya.
lan.
Çekebilmiyorum.
I am dying, please help me bro.
Anne, Allahümme salli
O Fatih'in yeri bu arada. Benim kardeşim oynuyor.
Allahümme salli ala
Allahümme
Çok ses var.
Ben bug'a girdim.
Sakın ilerlemeyin.
Muhammedin ve ala.
Fatih sen neredesin?
Muhammed ve ala
Bak oradaki B'de tutacak.
Köpek balığı, köpek.
Muhammedin ve ala
Arkadaşlar arkada sağ sol yapın benim gibi.
Muhammed ve ala
Ali Muhammed
Öndeki botu atlayın, öndeki botu atlayın.
Ali Muhammed
kema
Öndeki botu.
Mantıklı.
salleyte
Abi yiyebilecek miyiz?
kema salleyte ve
Aha.
Yusuf, durun, geriye gidin, geriye
ala İbrahim'e
ala
Geri geri geri.
gidin.
İbrahim'e ve ala
ve ala.
Aha Yusuf'u bekliyoruz özel botumuzla.
ve ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Lan düşme. Yusuf'u özel botumuzla beklediğimize göre artık oyuna başlayalım.
Sen maşallah oğlum ya. Kendi nazarın değecek sana.
Sol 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 arkadaşlar, ilk önce sola ondan sonra sağa.
Çok çabuk ezberliyor.
Sağ sağ sağ. Sağa bakın.
Kafam karıştı.
Pasaklı.
Sağ tarafa. Sağ sağ. Dalgalar yüzünden gidemiyoruz.
Tamam arka işte.
Ay,
Şimdi sol.
Arkada yapın. Arkaya sağ sol yapın.
Evet yapayım.
Evet.
Aa, sağ sağ sağ. Hep sağ tarafa bakın. Sağ.
Tamam.
Ee, hayır hayır düşme düşme düşme.
Arkadaşlar biraz daha sağ tarafa atacağız. Sağ sağ sağ.
Bakın buraya hızlı girmemiz lazım.
Sağ oğlum. Bekle.
Arkadaşlar şimdi oraya gelince sol.
Bekle şimdi gidelim. Sol sol sola bak.
Sol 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 ne olur düşmeyelim.
Abi sola abi sola abi sola.
Lütfen düşme, lütfen düşme.
Aha en eğlenceli kısım bu. Aha.
Girdik.
En güzel kısım kısım bura. Aha yardım.
Şah.
Evet.
Yusuf gir. Yusuf girdik ama çıkamıyoruz.
Eren sesini açmış lan. Niye konuşmuyorsun?
Evet.
Cügüle.
Bilmiyorum.
Cügüle cügüle çikolata.
Ya ben biraz.
Geldik mi?
Geldik. Burada bence ah. Of. Ayran.
Boğuluyorum. Boğuluyorum abi.
Hu.
Aha.
Gel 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 gel.
Bekle ben başlatma başlatma.
Bak Gamgastar.
Başlatma. Gitme. Eren'i bekleyeceğiz.
Gamgas Gamgas Star.
Sürekli çıkma. Ulan. Yusuf kalk kalk orası Eren'in yeri.
Gamgastar, Gamgastar.
Şurada Fatih bak. Firavun faresi.
Ya Eren.
Fifi
E oğlum.
O doğru düzgün yere otur.
Oyunun oyun sorunu. Lan oyun sorunu.
Oğlum istediğin yere oturmuyor. Bak.
Fatih ikinci checkpoint'i mi aldınız siz?
Evet, yok üçüncü.
Arkadaş. Oo.
Sol.
Ne, ne, daha birinci almamıştınız.
Sol. Sola bak.
Ne ara
Hayır,
Sola varmayan biri mi
ikinci aldınız?
dördüncüdeyiz.
dönüşsün?
İkinci mi?
Hayır, şu an dördüncü bölümdeyiz.
Sol. Sol.
Oo, ne aradan dör, dördüncüye geldiniz ya?
Sağ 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 sağ.
Sağ.
Çok hızlı ilerliyorsunuz.
Yardım.
Sağ, sağ, sağ.
Abi sağ yardırın. Sağ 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 sağ.
Aa.
Bir şey diyeyim mi? Biz dün arkadaşlar bu oyunu bir test ettik bakalım çekilebilir mi diye. Ama arkadaşlar İbrahim diye bir kişi çok kötü oynuyordu. Onun için e, yanlış anlamayın İbrahim yani sağ solu bilmiyorum. <laughs> Neyse biz onu biz konumuza geri dönelim.
Stop. Stop.
Ee, e, lan.
Bak.
Arkadaşlar arkaya sağ sol. Benim Eren sen de yap benim için.
Ara sağ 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 sağ.
Bu arada şu ana bu arada çok şanslıyız.
Sol. Sol.
Şu ana kadar hiç düşmedik.
Acıtma.
Arkadaşlar suda tutun. Suda tutun tek şeyinizi.
Sağ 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 tarafa.
Suda tutun.
Ha, tamam.
Suda tutun.
Basılı tutun, basılı tutun.
Ya, ya.
Hayır sağ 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 sağ. Oğlum sağ. Sola yapmayın.
No!
Hayır.
Zıpla! Ay.
Sağ. Sola yapın
Ah! Ben ölmedim.
Ne?
şimdi.
Ben düşmedim.
Bunu yapın diyen kimdi?
Ben düşmedim.
Sola yapın diyen kimdi?
Ama düşeceğim. Hayır, hayır. Hayır, babam dedi taksi.
Eren abi gelsene.
Babam dedi, babam dedi.
Bu arada sola doğru yapan diyen kimdi artık?
Babam
Onu izliyoruz.
Ben de.
Babam dedi oldu dedi.
Sağ yapın.
Dido. Fişko.
Yusuf'tu galiba.
Hayır. Sağ yapın dedim ben.
Tamam.
Galiba dedim.
Sol.
Evet bu sefer sol ve
Sol sol sol.
Ya ben şu masa üstünün altını bayağı uzak.
Hayır.
oğlum herkesin sola yapması lazım.
Böyle benim
Bu gemi büyük herkes için. Onun için herkes sağ, bayağı sağ.
sağ.
O kadar sağ ki.
Oğlum isteği bak isteyince dönmüyor.
İsteyince dönmüyor, istemeyince dönüyor. Böyle şey mi olur ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar sola sola dönmeyin, sola dönmeyin.
Evet, Minecraft'ta da oluyor.
Ya da sola dönün arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi benim gibi yapın. E, ya Eren benim gibi yap.
Onu arka taraftakiler yapabilir.
Eren benim gibi yap.
Ya yapıyorum da gemi dön döndüğü için şey olmuyor.
İleri doğru dön.
Aha, şimdi şey alırız.
Efe, Efe sal, Efe bak sal. Eren ve Yusuf halledecek galiba. Yok.
Hadi.
Bir sağ bir sol yaparsak hızlanır işleri bak.
Efe sen Fatih sen sağ yap. Sağ yap.
Fatih sola yap, Fatih sola sola.
Oy.
Ya da ben hallederim.
Sol şimdi. Biz de sol yapıyoruz. Birazcık sağ.
Abi siz arkadan ittirin, siz arkadan
Abi o
Şimdi ortalayın.
ittirin.
Şimdi ortalamamız
Sağ,
Sağ sağ
lazım.
sağ, sağ tarafa, sağ tarafa,
sağ.
Sağ sağ.
sağ, sağ.
Hayır sağ. Sağ. My all bots are toxic.
Bekleyin, bekleyin, ben de geleyim.
Bekle be.
Benim tüm botlarım toksit.
Hayır.
<laughs> Abi gelin. Dul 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 dul.
Of.
Sağ.
Sağ. Lan ne sağ?
Arkadaşlar sağ sol sağ.
Sol mu? Sağ mı?
Şu anda sağ yapıyoruz.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Her gün bayram olsun.
Ardın bayrağı.
Arkadaşlar hadi koracı. Sol, sağ, sol, sağ. Aha. Lan.
Selim telefonumu verir misin?
Niye?
Ama bak sola doğru yapıyoruz, gitmiyor ya.
Lazım. Hadi.
Hayır hayır hayır.
Olmaz.
Sağ sağ.
Olmaz.
Sağ sağ sağ.
Zıpla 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 zıpla. Hayır.
Ya lanet olsun böyle hayata.
Eee ölüyorum.
Lan gelsene.
Geliyorum.
Yusuf, Yusufi gel Yusufi. Lan, lan, gelin, gelin. Lan gelin.
Jimmy.
Oğlum sağ tarafa, sağ tarafa yapın.
Jimmy.
Oğlum sağ tarafa. Şimdi sola, ya hayır. Şimdi sol, şimdi sol arkadaşlar, şimdi sol. Tamam. Bekle.
Şimdi kayıp.
Sola, sağ, sol. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol.
Efe sen sağ şimdi sağ sağ sağ.
Sağ, sağ bana. Bir sağ, bir sol şimdi arkadaşlar. Oğlum bir sağ, bir sol diyorum. Siz hala her zaman sağ yapıyor. Aa tamam, anladım mantığı. Lan. Eyvah. Abi sola. Abi.
Sol. Ee.
Hayır hayır hayır. Dön dön. Hayır. Zıpla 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 zıpla. Aha.
Ya lanet olsun böyle hayata ya.
Ha?
Düşmedim. Düşmedim. Dü Aa düşmedim. Tutundum. Sizi bekliyorum burada.
<laughs> Fatih'e, Fatih özel alma gücü. Ah, arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada bana salabilirsiniz. Ben, ben, ben mükemmel oynadım şimdi.
Hayır.
Abi ben arkamı görmüyorum.
<laughs> Lan sol.
Bu çok kaygan ama ben sizi gördüm.
Geliyoruz, geliyoruz seni kurtarmaya.
Abi dur. Hayır, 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 hayır.
Taşın üstü.
Sağ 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 Eren.
Oldu, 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 oldu. Tamam, tamam, tamam oldu.
Oğlum taşın üstünde deniz kızı gibi kaldım.
O deniz erkeği.
<laughs> Deniz erkeği.
Sağ. Şimdi sol sağ. İkisi de. İki tarafa da yapın.
Yapıyorum ben. Abi sağ.
Bence bir taraf bir taraf sol, sol yapsın.
Fatih. Sağ, sağ, sağ. Sağ yapın.
Sağ yapın, Fatih'i kurtaralım.
Sol, sol yapın, sol yapın.
Fatih
Herkes sol yapsın. Herkes sol.
Ne diyorsunuz ya?
Döneceğiz ondan sonra arkamıza şöyle. Döneceğiz. Evet, Allah izin verirse. Heh.
Dön.
Dönüyoruz. Hayır,
Eren daha hızlı yap. Aman aman.
Abi oldu, abi oldu.
yapıyor.
Tamam artık dönebiliriz.
Sağ birazcık. Sol.
Fatih dur. Tekneyi durdurdum.
Fatih atla.
Aktif Fatih.
Fatih atla.
Aa! Tamam. Dur, yanlış yer, yanlış yer.
Öyle değil, öyle değil. Dur. Ya.
Artık.
Ya. Arkadaşlar dönebiliriz. Yusuf gel yerine. Ha?
Aa.
Ya.
Evet, hadi ters yaparız, ters yaparız.
Arkadaşlar hadi yaparız. Arkadaşlar.
Aa. Abi durduğum yeri görmeniz lazım.
Abi şey sanırım geçeceğiz bu arada buradan.
Yusuf'u kurtar.
Hadi.
Oha!
Yusuf geliyor Yusuf.
Abi sen geliyoruz.
Hadi. Geliyor.
E ben böyle giderim.
Ya oğlum, oğlum bu arada oğlum biz de böyle gideriz baksana bize.
Sol sol sol. Sol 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 sol. Full sol.
Sağ şimdi. Abi şimdi sağ. Yusuf şimdi.
Bilirler.
Yusuf.
Hayır düştüm.
Eren de kaldı. Hadi Eren biz gidelim. Tabii gidebilirsek.
Lan.
Bir dakika dur.
Gidemezsiniz ki abi.
Ee, ne yapacağız burada?
Bence şu, şu sünnet çubuklarını atlamamız gerekiyor.
Arkadaşlar biliyorum.
Sünnet çocuğu.
Da darat darat. Hadi gel gidelim.
Bir dakika.
Evet. Git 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 git.
Efe biz bu.
Zıpla
Ya.
Efe biz bu.
zıpla Eren.
Ben tek başıma gideceğim.
Hayır.
Arkadaşlar bizi Efe ile tek bıraktınız.
Gittim.
O yüzden biz tek başımıza geleceğiz, değil mi Efe?
Aynen. Tek bıraktınız. Atla diyorsun bak ben. ben.
<laughs>
Abi ciddi misin ya? <laughs> Hadi helal olsun, mükemmel şoför.
Ben geliyorum arkanızdan.
Oha!
Abi gelin
Var ya
Ben evet.
Fatih. Eren gel Eren gel alayım seni özel şoförlük.
Yusuf beş yüz I Q.
Lan! Eren ya yürü geri. Eren Eren bana sal.
Yusuf world's smartest villain.
Eren bana sal Eren bana sal Eren bana sal benim şoförlüğüm iyi.
Ne oluyor?
Eren bak bana sal benim şoförlüğüm.
O sırada yere düşersek.
Yusuf aklımda bir şey var.
Bak yaptım.
Oraya kayığı oraya
Ya.
Yaptım.
kayığı bırakacağım, tamam mı? Geçmen için.
Şu şeyde duralım, şeyde duralım.
Arkadaşlar. Abi bekle. Küreği koydum arkadaşlar. Tamam artık biz sizi burada bekliyoruz.
Abi.
Abi şuraya binelim. Ters mi gideceğiz?
Artık seni kurtaramam ki, sen çok geç kaldım.
Ben Eren'i kurtardım arkadaşlar. Şimdi burada bir dinlenelim. Diğerleri gelsin bize.
Woo!
Gel zıplayalım, bak burada bekleyelim.
Şaka mı? Şaka mı bu?
Aa, abi bakın siz abi dörtlü bot alın gelin. Lan Fatih.
Ben babamla geldim.
Birisi dörtlü bot alıp gelmeli.
Ne yaşıyorsunuz ya?
Birisi dörtlü bot alıp gelsin. Eren gidin yerine öleceğim.
Yusuf da gidiyor.
Hadi öleceksin öleceksin. Gelsene. Eren gel öleceksin.
O boz ikili mi?
Lan evet ikili.
Ben tekli aldım.
Yok.
Ha bindim. Sağ, sağ mı sağ mı sağ mı? Aa! Ölmedim. Ölmedim. Hadi.
Arkadaşlar bence herkes tek gelsin. Nasıl fikir?
Arkadaşlar ölmedim.
Hı.
Abi bak bana sarın abi bak benim şoförlük mükemmel ya.
Ben bekle. Hayır lan bekle.
Büyük zeka.
How you Tokyo?
Şu an ben büyük şu an ben büyük zekamı kullandım.
Hey, are you Tokyo?
Aşma.
Olmaz. Olmaz, büyük zekam işe yaramadı bu sefer.
<laughs> Ne kadar da büyük bir zeka.
Hayır.
Kaç büyük? Ne kadar büyük? Karınca kadar mı?
Gelebildim.
iki kilo.
<laughs> Benimki otuz yedi kilo. Bir dana kadar arkadaşlar, dana kadar.
Benimki otuz bir kilo.
Fatih! Fatih!
Megabyte gibi kafa.
Fatih! Biraz dur. Tekne.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Arkadaşlar siz tek tekne alın, ben sizi burada bekliyorum.
Duramıyorum.
Hayır. Aa, aa.
Duramıyorum.
Abi beni de görmeniz lazım.
Duramadım.
Aa, lan oyundan at.
<laughs> Abi çok eğlenceli ya.
Ha.
Arkadaşlar tersten gidiyorum.
Yusuf ter, Efe ters ters yürüyor. Oh yeah, başım ne ters ters yürüyorum.
Oğlum oğlum benim şoförlük gücü bin basar.
Oh yeah, başım ne dominoş. Hayır.
Baksana bana.
Yes.
Benim ha. Ee, arkadaşlar gel gelin dörtlü bota binelim. Eren gel seni kurtaracağım. Eren gel.
Geliyorum.
Eren gel. Eren gel.
Ben
Eren gel bin.
atladım.
Heh. Abi bak bana sal bana sal benim şoförlük iyi bak benim şoförlük iyi.
Aa. Aa yaptım lan. Hadi geçeyim. Hadi geçeyim. Ne olur geçeyim. Ne olur geçeyim.
Sağ bak sağ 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 sağ.
Hayır, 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 hayır.
Ya
Şu.
Geçemem.
<laughs>
Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Part iki.
Hayır hayır bence bir tane daha yapalım.
birazcık daha ilerleyelim.
Bari bu bölümü bitirelim. Hadi.
Bu video bittikten sonra kendime önce Sait yapacağım.
Ya, oğlum niye kendi kanalının önce Seyit yapıyor ki başkası yapsın. Senin kanalın bu.
Bana, bana ne?
Yapamam çık ya başlar be.
Ben kendime yaptım.
Kendime ne? Evet, Eren kendine yaptı mesela.
Benim sesim geliyor birazdan.
Ben niye yapamam? Orada kim var?
Eren.
Eren var orada.
Eren tuşları kırıyor. Bebe.
Abi. Fareme bir şey mi oldu?
Bana ne? Babaanne.
Mama anne.
<laughs> Hayır, hayır. Dön, dön. Ne olur dön. Eren. Eren atla arkama. Dengede tut, en dengede kalmaya çalış. Atla çabuk. Ama kalabileceğini pek sanmıyorum.
Gel gel. Şu köşelere git. Köşelere bak biliyorum.
Eren düşeceksin, Eren düşeceksin. Lan sen! Ya. Ben de böyle giderim lan. Var mı? Böyle gideceğim.
Puşu, şu, şu.
Ay. I am dead. What a big surprise. Arkadaşlar niye herkes çıktı? Video, video devam ediyor.
Tek kaldın.
Ben de tek başıma oynuyorum.
Ne oldu?
Neyse. Sonraki videolarda görüşürüz. Bu videodan bu kadar olsun.
Part iki bende. Söyle onu.
Çekilişe katılmayı unutmayın. Evet bak.
Part iki ben.
Evet, yorumlara Eren kanalının linkini atacak. Oradan Eren'in kanalına gidip part ikiyi izleyebilirsiniz. Çekiliş de var, haberiniz olsun.
Ama sana
Çekilişe katılmayı unutmayın. Ben bu olmadan önce bakalım abone olup like atabilecek misiniz?